Gel. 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 Bu da bebişlerimizin suları. Gel. Hı. Susamadın mı? Hı? Hı. Hı. Korkma. Ha, yaş mama. <laughs> Burada mamalarımız. Gel gel gel. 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 Bismillah. Ma mamalığı mı buldun? Gel gel. Gel. Bismillah. Gel bakalım. Bismillah. Kuru mama yemedi. Bugün pazartesi.
Gel bakayım. Doydun mu? Ben gidiyorum. Midesi küçülmüş olacak ki böyle aç kala kala herhalde. Az az yiyor. Kliniklik bir durum yok arkadaşlar. O ağrıtmış orayı. Ya biri vurmuş ya bir köpek ısırmış, bilemiyorum. Heh. Gel. En çok şey üzüldü. En çok şeye üzüldüm. Gel. Şimdi çıkalım mı? En çok şeye üzüldüm. Dün gitmiş otların içine oturmuş ya, onlar gitsin de bekleyeyim diye. Hı. Ben tiksinmiyorum. Siz de tiksinmeyin. İki tane ablam, bir tane abin istiyor seni. Çok üzülmüşler. Bir tanesi dedi ki, abi dedi, o otların içine girip saklanması bana çok koydu dedi. Bana gönder dedi. Bahçemde dedi, buna gül gibi bakarım dedi. İyi insanlar çok, merhametli insanlar çok. Allah'ım hepsinden razı olsun. Bugün pazartesi. Hadi gidelim. Beraber çıkacağız beslemeye. Hani Allah vermesin burada kaybolur. O <laughs> boynunda yara olan şey vardı ya. Kurt düşen bir yavru vardı ya. Bundan biraz küçük. Hah, <laughs> o sadece akşamları geliyor. <laughs> Nerede yatıyorsa. Sadece yemeğe geliyor. O iyi oldu arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. İyi. Çok şükür kilo da aldı. Yaradana kurban oldu. Gel. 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 Gel bakayım gel. Yavaş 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 yavaş. Gece gelirken uyuyordu. Rahatsız etmek istemedim. Gel. Karnı aç mı?
Gel. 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 Bu da bebişlerimizin suları. Gel. Hı. Susamadın mı? Hı? Hı. Hı. Korkma. Ha, yaş mama. <laughs> Burada mamalarımız. Gel gel gel. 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 Bismillah. Ma mamalığı mı buldun? Gel gel. Gel. Bismillah. Gel bakalım. Bismillah. Kuru mama yemedi. Bugün pazartesi.
Gel bakayım. Doydun mu? Ben gidiyorum. Midesi küçülmüş olacak ki böyle aç kala kala herhalde. Az az yiyor. Kliniklik bir durum yok arkadaşlar. O ağrıtmış orayı. Ya biri vurmuş ya bir köpek ısırmış, bilemiyorum. Heh. Gel. En çok şey üzüldü. En çok şeye üzüldüm. Gel. Şimdi çıkalım mı? En çok şeye üzüldüm. Dün gitmiş otların içine oturmuş ya, onlar gitsin de bekleyeyim diye. Hı. Ben tiksinmiyorum. Siz de tiksinmeyin. İki tane ablam, bir tane abin istiyor seni. Çok üzülmüşler. Bir tanesi dedi ki, abi dedi, o otların içine girip saklanması bana çok koydu dedi. Bana gönder dedi. Bahçemde dedi, ona gül gibi bakarım dedi. İyi insanlar çok, merhametli insanlar çok. Allah'ım hepsinden razı olsun. Bugün pazartesi. Hadi gidelim. Beraber çıkacağız beslemeye. Hani Allah vermesin burada kaybolur. O <laughs> boynunda yara olan şey vardı ya. Kurt düşen bir yavru vardı ya. Bundan biraz küçük. Heh, <laughs> o sadece akşamları geliyor. <laughs> Nerede yatıyorsa. Sadece yemeğe geliyor. O iyi oldu arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. İyi. Çok şükür kilo da aldı.